Aşağıda ne söyleyecektin Maria? Senin bilip de benim bilmediğim ne var?
Ya biz gidelim artık konaktan diyecektim.
Sevgilim, konuşmuştuk bunu, hatırlıyor musun? Melek için bir süre daha kalmamız gerekiyor. Hani bir çocuk için yaşadıkları çok ağır, biliyorsun.
Haklısın, düşünemedim.
Tamam, geçti artık, sakinleş.
Evet, sakinim ben.
Değilsin Maria. Görüyorum, gerginsin hala.
Ya gerçekten öldürecek miydi Gonca'yı babası?
Yani durumlar böyle olmasaydı, evlenmeseydim evet. O da, Melek de.
Ya insan kendi kızına bunu nasıl yapar ki?
Bir insanın içinde sevgi yoksa evladına bile merhamet etmez. Bu dünyanın her yerinde böyledir Maria.
Mustafa, biz oğlumuza hep sevgiyi öğretelim, olur mu? İnsanları sevmeyi, kendi gibi olmayana saygı duymayı, kadınlara değer vermeyi.
Öğreteceğiz sevgilim. Bizim çocuğumuz sevgiyle büyüyecek. Emin ol. Hadi gel. Sarıl birazcık. Çok özledim seni.